Doraca başlıyor.
Şimdi size biraz masaj yapalım, tamam mı?
Luna Parkı doldurmuş küçük büyük insanlar, çeşit çeşit oyunlar.
Defne Su güzel miydi?
Güzeldi.
Dora ne hissettin? Gel bakayım. Ne hissettin? Ne hissettin? Hoşuna gitti mi? Ogan bakıyor bak Ogan.
Evet.
Nasıldı?
Çok güzeldi.
Peki bakalım şimdi ne yapacağız? Anneler, babalar, Dora'nın bütün arkadaşları hepinize merhaba. Gürültülü bir ortam içerisindeyiz. Defne Su, Dora ve arkadaşları arkada bağır çağır eğleniyorlar. Üçüncü kostümünü değiştirip durmadan terliyorlar çünkü. Ogan burada oynuyorlar ve eğleniyorlar. Bunu yaşayarak gördük. Bir sürü aktivite yapıyorsunuz burada. Çocuklara ne faydası var ve neler yapıyorsunuz?
Şimdi ben biraz baştan başlayayım. 6 haftalıktan 5 yaşlı olan çocuklara kadar aktiviteler yapılıyor. Dans, ritim, egzersizler, masajlar, burada gördüğünüz biraz evvel oynadığımız bütün aletler hepsi haftalık olarak tekrar düzenleniyor. O haftanın temasına göre hazırlanıyor. İşte denge olsun, çapraz hareketler, el göz koordinasyonu, ona göre şekilleri ayarlanıp çocukların eğlenmesine sunuluyor. Bu arada tabii bütün aktivitelerde velilerin burada olmasını istiyoruz ki neden onları yapıyoruz, neden bu dansı yaptık, bu dansı yaptığımız zaman hangi kaslar çalıştı, bu işte sıralamaya nasıl etkisi oldu, takip nasıl oldu, taklit nasıl oldu gibi birçok şeylerde onların bilinçlenmesini istiyoruz.
1, 2, 3. Hoppa! Aa, yarısı halkanın içinde, yarısı dışında. Ne? Şimdi
Ben kazandım.
bravo size. Alkış yapıyorum.
Haftada hani belli seansları mı var bunun, nasıl katılınıyor?
Haftanın 7 günü çalışıyoruz ve bize istedikleri saatlerde, bizim ayarlı yaş gruplarına göre belli olan saatlerde gelmek istedikleri günü belirtiyorlar. O gün kendi yaş grubundaki diğer çocuklarla hep devamlı olarak katılım sağlanıyor. Bu arada tabii kendi sosyal ortamlarını da oluşturuyor çocuklar. Çünkü hep aynı simalarla derse katıldığı için yakında bir süre sonra grup aktiviteleri çok daha zevkli ve eğlenceli geçiyor.
2, 3, 1, 2. Şimdi 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3.
Evet, biz böyle müzik, dans biraz katıldık Dora ile birlikte. Ritim duygusu, bacak kasları, el göz koordinasyonu hepsi sağlanıyor. Herhangi bir tehlikeli bir durumda yok burada. Hani baktığımızda anne babaların gözü ilk başta korkuyor. Ay buradan düşer mi falan gibi ama hani ben sana yaptım, aman ogan tut, aman ogan tut, ama herhangi bir tehlike yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok. Zaten her zaman siz berabersiniz. Biz size neler yapması, neler yapabilir, neleri yapamaz, neler tehlikeli zaten onları gösteriyoruz. Bir de burada problem çözme becerilerini.
Evet, problem çözme becerilerini, evet.
Bir problemi çözdü. <laughs>
Çözdü, beni öldürüyordu, problem çözüyordu, evet.
Problem çözme becerilerini gösteriyoruz. İşte bir merdivenin en üst noktasına çıktığı zaman nasıl bir vücut pozisyonuna onu sokarsak daha rahat aşağı inebilir. İlk etapta tabii veliler ay oradan düşer ama bir bakıyorlar ki çok rahatlıkla onları aslında yapabiliyor.
Eğlendin mi burada?
Eğlendim.
Neler yaptın? Ya yemesene kardeşim mikrofonu, bu da okyanus gibi mikrofon yiyor ya. Neler yaptın güzel kızım, sen söyle. Allah Allah. Ya oğlum yeme. Ya bırak. Ya evet, bu röportaj bitmiştir arkadaşlar. Dora mikrofonu ye, gel buraya. Defne Su, eğlendin mi?
Çok eğlendim.
Çok eğlendin. Neler yaptın?
Oyuncaklarla oynadım.
Evet. Müzik ritmini tuttun.
Evet.
Paraşüt yaptık beraber. Evet, daha çok eğleneceğiz biz burada. İnşallah benim migrenim tutmaz. Ogan, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geliyor, sarı geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Evet.
Evet. Defne Su sende canım. Peki bir şey
Oradan gel şimdi. Oranın içine gir, oranın içine gir.
Çocuk odası bilgisayar.